Gel.
Kanka güzel oynamadı ki o da. Gezdi yani sadece.
Ne güzel öyle görür. Amına kodumun şerefsizi seni.
Gel beraber gezek.
Amına koydum. Şerefsiz. Ben anladım bunun zaten katil olduğunu. Beni kovalıyor dakika birden amına koyayım ya. Normalde siktir olup gider benim yanımdan ya. Hey katil bu. Katil bu. Kurtarın beni. Oğlum şunu konuşturun mu amına koyayım? Konuşturun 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 konuşturun. Ya of. Bok yedik.
Kanka 58 kişi var orada durmam.
Bok yedik ya. Konuşturma Tibet. Bu şey olacağı zaman konuşturmayacağız.
Ben değildim o. Ben değildim o. Ben değildim o.
Biriyle konuşuyor, konuşuyor. Bomba patla patla, bomba patlıyor. Bomba patlıyor. Hayır. Bomba patla. <laughs> Bok yedik ya.
Ya geri zekalı.
Ya hepimiz boku yedik burada ya. Şimdi hangisi yiyecek bak, asıl olay orada.
Komşu gelecek birazdan amına koyayım.
Asıl olay orada patlayacak, bekle. Aa, kim kimi yiyecek?
Oğlum harbi öyle miydi acaba?
Aa.
Ağzına piç piç. Siktiler seni amını siktiğim inşallah keserler seni. Amcık piç seni.
Sait geliyor.
Sait kes.
Aa kesemedi kesemedi.
Bora sesim geliyorsa 5 saniye içinde öleceksin. 4, 3, 2, 1.
Ya bok yere gitti amına koyayım ya.
Helal olsun takım, helal olsun.
Bok yere gitti. Lazona hepimizi yedi oğlum.
Helal olsun.
El başında hepimizi yedi bebe ya. Kimse de yakalamadı. 5 kişi yedi ya.
Eray özür